Ay sonunda geldik. Acayip midem bulanıyor ya. Of. E, nesine midem bulanıyor? İki saat bir şey zaten uçaktayız yani. Üf, bulandı işte, ne bileyim. Neyse hadi kızlar hadi gelin. Aynen hadi gidelim artık. Ee, bu arada niye yiyecek servis falan filan yapılmadı diye sorarsanız öyle çok uzatıp e, video uzatmak istemedim yani. Haberiniz olsun. Neyse şimdi devam edelim. Valizlerimiz bunlar bizimkiler değil mi? Yani bir açıp bakmak lazım. Um, bu bizimki değil. Tamam bunlar bizim. Hadi kızlar gelin siz de. Aldık biz valizleri. Tamamdır geldik. Ev ne kadar uzaklıkta peki? Yani çok uzakta mı? Yok o kadar da uzak değil aslında. Bir yarım saatlik falan. Yarım saatte gideriz işte. Taksiyle binersek. Peki hadi gidelim o zaman. İşte geldik. Oha bu evden daha önce benim niye hiç haberim yoktu? Kimin evi bu yani? Olsa benim haberim olurdu herhalde değil mi? Bu ev aslında anneannemlerin evleriydi ama artık onlar şehirde yaşıyorlar. O yüzden bizim evimiz oldu. Yani dayıların ve halaların istemedi. Peki niye taşındılar ki? Yani çünkü buradan çok fazla para gelmiyordu. Artık gelirlerini sağlayamıyorlardı ve onlar da taşınmaya karar verdiler ve şehre taşındılar dediğim gibi. Buradan para mı kazanıyorlardı? Yok hani tarlaya falan gidiyorlardı ya, oradan böyle çok fazla para gelmiyordu. Onlar da taşınmaya karar verdiler en sonunda. Hem burası sizin için iyi oldu. Aynen bence de, ben de çok beğendim. Neyse hadi içeri geçelim artık. Daha fazla içeride beklemeyelim.
Ve bakalım. Öylesine bırakmışlar galiba. Her şey yerli yerine duruyor. Yani galiba ve büyük ihtimal hepsi bozuk. Neyse onları hallederiz. Hadi gelin. Geldik. Um, yemek yerken mi kalkmışlar yoksa... <coughs> İğrenç kokuyor. Anne bu ne? E, kızım ne bileyim ben, bırakmışlar işte böyle. Benim suçum mu? Ne bileyim senin annen hani. Hani senin de anneannen hani. Uf anne tamam ya. Bunu bunları da ocakta bırakmışlar. İyi ki ocağın altını söndürmüşler. Ay neyse hadi gelin eşyalarımızı yerleştirelim. Sonra bakarız. Aynen. Gel Duru. Geldim. Um, rengi biraz kötü aslında yani. Çok beğenmedim. Kızım yapacak bir şey yok. Burası böyle. Neyse. Zaten her zaman burada kalmay kalacağız değiliz ya. Yazları falan geliyoruz işte. Aynen. Öyle çok da sıkıntı etmeyin. Zaten buraya biz e, böyle köy hayatını yaşamak için geliyoruz. Tarlalara falan gideceğiz yani. Öyle tatmak için geliyoruz. Eğer beğenmezseniz gelmeyiz bir daha. Yani siz gelmezsiniz. Allah Allah biz ne yapacağız evde? Ne bileyim yaparsınız bir şeyler. Neyse size de eşyalarınızı falan yerleştirin. E, burada hiç dolap molap yok. Kıyafetlerimizi falan nereye koyacağız? Bizim odada bir tane dolap var, oraya koyacağız hepsini. Peki bakalım ya oraya da. Tamam.
Burada banyo. Aynen banyo da güzelmiş ama um, bu havlular temiz mi? Zannetmiyorum temiz olduklarını. Yani ben de zannetmiyorum, kaç yıldır burada duruyorlardır. Ha bakın burası da bizim odamız. Vay. Sizin odanız daha güzel. E yani büyük yani ne, ne bekliyordun ki? Ne bileyim ben. Neyse keşke hayvanları da getirseydik ya. Bak burada onlara göreymiş tam burası. Yapacak bir şey yok kızım. Şimdi geri dönüp tekrar alamayız onları. Aysel teyzenlere verdik. Aysel teyze niye artık hiç bizim eve gelmiyor? İş olmuyor kızım, ne bileyim, gelir herhalde. O istemedi. Ben yine sorarım ona gelmek ister misin diye. Niye istemedi ki? Ne bileyim, yük olduğunu düşünüyormuş. <laughs> Gerçekten mi? Evet. Neyse hadi yerleştirelim. Bitti, ben yatacağım artık ya. Ben de. Hadi yatalım biz de. Ben de çok yoruldum. Hadi. Böyle mi yatacağız? Bir şey olmaz, ben çok uykum var. İyi.